İşte bunlar da bir etejer kapağıydı, dolap, bir pencere, kırık bir pencere sökülmüş konmuş ya da bir dolap kapağı, dolap çürümüş işte falan. Dört köşe olan her bir şey benim için çerçeveydi. Benim çocukluk yıllarımda Kayseri'nin etrafı hep bağlıktır, üzüm bağları vardır. Bizim de vardı. Bütün akrabalarımızın vardı ve o üzüm bağlarının, bağ duvarlarının yanlarında iğdeler ekilirdi ve iğde ağaçları bahçenin dışından bir vasıta geçtiği zaman tozun, toprağın bağa inmemesi için özellikle bağ duvarlarının yanlarına büyük iğde ağaçları dikilirdi. Ve o tabii bildiğiniz üzere çok güzel kokar ve her cins iğde olurdu böylece. Herhalde diyorum bilinçaltı, göz aşinalığı, çocukluğumdan beri o iğdelerin ile çok haşır neşir olduk. Çok onların yanında yaşadık. Onların taze zamanları, ilk çıktıklarındaki o parlak ve turuncu rengi ne çok iyi biliriz tabii. Ve çiçek deyince çocukluğumdan itibaren hep o iğde çiçekleri, iğdenin kokusu, iğdenin formu falan illaki kalmıştır diye düşünürüm hep. Sonra bir de benim için çiçek önce oydu hayatımda. Kır çiçekleriydi. Efendim, kır iğdeleriydi pardon. Öyle başladı. Sonra fark ettim ki ben hep kır iğdesi çiziyorum. Onları boyuyorum. Hep elim ona gidiyor ve onu yakıştırıyorum her bir şeye. Bu şekilde başladı ve yaklaşık galiba ellinci kişisel sergim bu. Bu sergime denk geldi o adı kullanmak. O da bana ayrıca bir keyif veriyor. Kır iğdesinin esprisi bence bu kadar böyle yalın, sade fakat manalıdır benim için. Ben hayatım boyunca annemden çok etkilendim. Ve benim için annem bir rol model oldu. Çünkü benim işlerimle, benim yaptığım her şeyle annem çok ilgiliydi. Özellikle yaptığım resimlerle en fazla o ilgiliydi. Hala öyledir. Hala benden yirmi yaş büyüktür. Hala fikirler verirdi son zamanlara kadar. Fikrini söyler ve en çok da o ilgilenirdi. Kadın deyince ben ilk başta işte annemden başlayarak yola çıktım. O gerçekten sizin söylediğiniz gibi sükunet içerisinde yaşayan, sakin, duyarlı ve hassas bir insandır. Galiba yine bu kır iğdeleri gibi her şey kadın figürü ve kadın imajı bende annemle başladı. Ondan çok etkilenerek büyüdüm ben. Hep annemi dinleyerek, annemin bütün yol göstermelerine önem vererek büyüdüm.
Ve hala o sürer. Ama bir illaki o olacak ve ondan yola çıkacağım diye bir şey yok. Bir ara adımız çıkmıştı kadın ressamı falan diye. Böyle hep kadınla ilgili resim dendiği zaman işte birkaç kişiden biriydik. Mesela sevgili Mahir Güven'e de öyle derlerdi. İşte biz figüratif resim yaparız. Ama o, o figür bizim için hep kadın olmuştur. Ve ben kendimi kadın resmi yaparak ifade ediyorum. Çok enteresan. Yani onların erdemini, onların duruşunu, onların vücut dilini, onların sükunetini, onların dolu dolu geçmişliliğini ortaya döküp yayıp vıcık vıcık herkes de kullanmak gereği duymamalarını, bunları ifade etmeye çalışıyorum ve o portrelerde sadece bir ifade peşindeyim ben. Yani portre çalışmasında da gerek desen olsun, kara kalem, her ne teknik olursa olsun, kadın resmi yapıyorsam önce portresini yaparım ve portresinden başlarım ve portresindeki ifade eğer benim istediğim şekilde ve benim duygularımı, düşüncelerimi ve kadın imajımı belirlemişsem resme devam ediyorum. Yoksa kalıyor resim orada. Okulda da işte bütün öğrencilerime bunu örnek veririm. Söz gelimi kapı açılıp içeriye biri girdiği zaman önce neresine bakarsınız derim. Suratına bakarız tabii. Ondan sonra işte kimmiş, ne değilmiş, boyu, posu falan. Resimde de portre çok önemlidir. Figür çalışıyorsanız, figüratif resim yapıyorsanız portre çok önemlidir. Ben de dediğim gibi istediğim ifadeyi yapabiliyor ve neticelendiriyorsam resmim devam ediyor ve içime siniyor açıkçası. Yoksa kalıveriyor. Ve izleyenler yaptığım kadınların ifadelerinden ne anlıyorlarsa, ne kadar onları bağlıyorsa, kendilerine çekiyorsa ya da ne kadar ne hissediyorlarsa işte ben onu anlatmaya çalışıyorum. İşte kadın benim için olmazsa olmaz bir figürdür yani. Vallahi bilmiyorum. Açıkçası çok yetenekli öğrenciler gelip gidiyor. Epeydir okuldayım. İlla ki bu tür eğitimler içerisinde, atölye eğitimi, atölye çalışmaları içerisinde, bir grup çalışmaları içerisinde İlla ki özellikle gençler birbirlerinden çok etkilenirler ve ilham alırlar birbirlerinden. Hocalarından da ilham alırlar. Ama tabii ilgilendikleri müddetçe ya da ilgi duydukları müddetçe o ilham kaçınılmazdır. Sonra kendi kişiliklerini bulmaya çalışırlar ama bu dört senede mümkün olmayabilir.
Genellikle de olmaz zaten. Hep bunların bu endişe içerisinde çalışmalarını ve bu endişe içerisinde atölyede olmalarını çok ben sağlık veririm. Hala lise kafasıyla ödev gibi gördükleri için bazı öğrenciler işleri bir türlü tekamül edemezler. Yani illaki bir insanın kendi resmini yapması lazım. Yani kendi e, ne ait, hani eskilerin dediği gibi nevi şahsına münhasıl işler yapmaları lazım. Her öyle bir şey yapacaksınız ki insanlar ilk defa görecekler bunu. Bu gayrete girin derim. Neyse, nasıl olsa okul bitecek, belli bir eğitim alacaksınız. dört sene içerisinde insan sanatçı olmaz. Yani on dört sene çalışsan, eğer yoksa içinde bir şey, söyleyeceğin bir sözün, sana ait bir sesin yoksa dört değil işte kırk sene çalışsan yine olmaz. Öyle insanlar vardır ki binlerce resim yaparlar ve senelerce de bu işin içerisinde cebelleşirler. Fakat yine kendilerine ait bir şey çıkmayabilir. Bu böyle ilhamın gelmesiyle, ilham beklemekle, ilhamı göndermekle, ilhama selam vermekle falan gibi bir şey değildir yani. Bu sadece herkesin sesinin ve parmak çizgisinin farklı olduğu gibi hayata bakışı, duyguları, duygularını ifade etme şekilleri de farklıdır. Hep içinizden ne geçiyorsa onu resim haline getirmeye çalışın derim ben hep. Yani duygularımızın şekillenmiş formlara ve bir takım biçimlere dönüşmüş halidir derim resmi. Tematik ve teorik dersleri, teorik çalışmaları istediğiniz her türlü kitaptan ve eğitim şeklinden bulabilirsiniz ama kapanıp da bomboş, beyaz bir tuvalin önüne oturduğunuz zaman ne içinizden geçiyorsa onu kendi lisanınızla, kendi dilinizle ve kendi tarzınızla ve kendi konuşma tarzınızmış gibi boyayarak yapmanız lazım. Tabii ben çerçeveyi çok önemserim çünkü resmi taşıyan bir şeydir. Yani hakikaten iyi taşırsa bir resmi bir çerçeve ona bir yerde de değer katar. Yani resme uygun, resmin tarzına, biçimine, şekline ve karakterine uygun bir taşıyıcı lazımdır resme. Olmasa da olur, şart da değildir ama uygun ve onu iyi taşıyan bir çerçeve olursa onu çok tercih ederim ve ben çerçeveden başlarım ve çerçeveye uygun hatta biçimler, formlar, şekiller ve kompozisyonlar düşünürüm. Umumi olarak bakıldığı zaman birbirine çok benzediği zannedilir ama değildir. Dediğim gibi her resimdeki kadının ifadesi farklı olduğu için ben her resmimi birbirinden çok farklı görürüm ve hem çerçeveye hem kadın figürünün dışındaki her şeye bir o kadar da kıymet veririm ve e, yaparım, önem veririm.
Heykel bana göre bin kere daha zor bir sanattır resme göre. Bin kere. Çünkü heykeli yapan insan onun dört tarafından sorumludur. Ve dört tarafından da doğru gözükmesini ve istediği gibi gözükmesini düşünür. Ama biz yalın bir dümdüz bir yüzey üzerinde boğuşuruz. Halbuki bir heykel yapan insan onun etrafında mütemadiyen döner ya da işini döndürür. O dört boyut, üç boyutluluğu falan onun zorluğudur. Heykel gerçekten olacak şey değil. Çok güzel heykel yapan insan, eli öpülesi insanlardır. Onun için çok farklı iki sanattır ama heykel daha zordur ve çok çaba ister, çok eğitim, bilgi, donanım ister resme göre bence. Belki de resim yapmak bana kolay geldiği için böyle düşünüyorum ama dediğim gibi ikisi de belki tek yumurta ikizidir ama karakterleri çok farklıdır. Ben ne istedimse yaptım. <laughs> Çünkü çocukluğumda ben karikatür çizerek başladım. Yani ama karikatür çok zor bir sanattır. Çok donanım isteyen bir sanattır ve çok ne çizeceğinizi bilmeniz gerekir karikatürde. Bir fikir sanatıdır. Önce bir fikir verir en azından. Ben, bana kolay gelmişti belki de ilk çocukluk yıllarımda resimle beraber karikatür de çizerdim. Çünkü ölçüler, anatomi falan bilgisi olmadığı için çocuğun yaptığı her şeyi doğru zannederdi. O kadar erken başlamış oldum ben. Dolayısıyla öğrencilik yıllarımda uzun yıllar karikatür çizdim ve karikatür çizerek hayatımı kazandım. Çok uzun yıllar. Bu bana şimdiki yaptığım resimlerime, tekniğime, boyalarımı kullanmalarıma ve her, her türlü el becerime çok katkısı oldu karikatürün. Çok iç içe olan, az önceki heykel resim örneğinde verdiğim gibi karikatürle resim de akrabadır. Aslında bunlar kocaman bir sülaledir. Ama dediğim gibi ırkları, yaşadıkları yerler, söyledikleri şeyler ve çabaları, fikirleri ve sorumlulukları farklıdır. Bu bakımdan ben işte çizgi romandan tutun da ben grafik okudum, grafik bölüm mezunuyum. O bakımdan o eğitimi aldığım için illüstrasyon, çizgi romanlar, karikatürler, her bir şeyleri hayatımın içerisinde sığdırmış olduk. Çünkü iş başa düştü hep her dönemde. Bu da benim şansım oldu. Belki de benimle aynı eğitim alan çok, aynı kuşaktan çok arkadaşım var. Hepimiz aynı eğitim alınca O zamanın şartlarını, şimdiki teknolojinin olmadığı dönemlerde o şartlarda çok şeyler öğrendik. Biz kaligrafiden, güzel yazı yazmaktan tutun da efendime söyleyeyim her türlü baskı tekniklerine ne öğrendik. Çok iyi bir eğitim aldık aslında biz o zamanlar. Şimdiki eğitim şartları ve imkanlar çok daha farklı. Daha gençler istediklerine kolay ulaşıyorlar ve hazır birçok şeyler elde ediyorlar. Hazır önlerine konuyor ve uğraşmadan kendiliğinden birçok işler yapabiliyorlar ama bizim dönemimizin imkanları sadece el becerisi, çalışma, gayret ve emekle olurdu. Daha çok emek verirdik, daha çok vakit ayırır, kafa patlatırdık her işimiz için. Onun için bizim kuşağın daha iyi eğitildiğini ve her bir şeye daha vakıf olduğuna inanırım. Koleksiyon merakım hiç olmadı. İşte bir herkes kadar pul biriktirdim çocukken. elli, elli taneden fazla olmamıştır zaten o da. Benimkisi işte sanata merakımdan kaynaklanan bir şeydir. Ben bit pazarlarında çok gezerim. Yani babam derdi rahmetli çocukluğumdan beri, gözün çöplükte olan derdi senin. Yani hakikaten benim gözüm çöplüktedir. Yaşanmış her bir şeyi, miadını doldurmuş, yeteri kadar kullanılmış, yıpranmış her bir şeyi çok severim. Önemserim. Bunları da, da resimlerimde, işlerimde, her bir şeyimde görmek isterim. Mesela asamblajlar yaparım. Onları bir araya getirmekten, bir, bir kompozisyonlar üretmekten çok hoşlanırım. Şimdi az önceki sorunuzun bir parçasıdır bu. Mesela asamblaj yapmayı hakikaten isterim. Yapabildiğim kadar da yapıyorum ve birikiyor onlar. Eğer ömrümüz vefa ederse, çünkü o birikmesiyle ilgidir. Bir gün onları da yeteri kadar oldukları zaman da sergilerim. Şimdilik kendim için yapıyorum. Dediğim gibi öyle bir koleksiyon alışkanlığım ya da bir hevesim yok. Fakat eskiyle ilgili her bir şeyi çok severim. İnsanların göz ardı ettiği, hayatımızda kullandığımız zaman farkında olmayarak bile kullanıp attığımız şeyleri bile önemserim. Onları da sevdiğim bir şey olduğu zaman da hep gözümün önünde olmasını isterim. Böyle çekmecelere, dolaplara saklamam. O yüzden de her bir şeyim benim böyle ortadadır, birbiriyle alakasız. Çünkü her dakika onları görmek, tutmak, bırakmak hoşuma gider. O birikimler, o bir şeyler benim tabiatımdan kaynaklanan bir şeydir. Bu mülkiyetçilik falan gibi görmeyin, öyle bir şey değildir. En basit aptal şeyleri bile önemser, saklar ve tutarım elimin altında. Bu, bu hiç kimsenin ummadığı bir, bir tahta parçası bile olabilir. Bu bir şeyden keyif almaktır. Yani bir de ona bir değer katmaya çalışmaktır.
Böyledir yani. O yüzden bit pazarlarını çok severim. Çünkü nerede, hangi dakika neyle karşılaşacağınızı bilmezsiniz. Sürprizlerle dolu bir çarşıdır. O yüzden e, oralarda çok dolaştım. Özellikle yurt dışındaki dönemlerimde falan. Onlar ne görüyorsam işte bütün hayatım boyunca bu kadar önem verdiğim parçalardır onlar. Hepsi de değerli değildir zaten. Hiç çöpe atılacak şeyler bile vardır ama ben severim. Ben bu bit pazarlarında dolaşırken hep eski çerçeve alıp onları onarmayı, tamir etmeyi, tekrar hayata geçirmeyi çok severim. Yoksa gidip her istediğim çerçeveyi istediğim kadar almaya muktedirim çok şükür. Ama o eski çerçeveleri tekrar kullanılabilir hale getirip duvara asmayı ve resimlerime ortak etmeyi çok severim. Yurt dışında her hafta gittiğim bit pazarlarında beni artık tanımışlardı böyle bütün insanlar ve bana hey Rahmenman kom derlerdi. Yani çerçeve adam gel derlerdi ve meğerse hep ay ayırırlarmış, bu bunu alır, bu ona göre falan diye herkesin birer ikişer böyle şey yaptığı çerçeve olurdu ve ben her hafta sonu böyle eski püskü neredeyse bir tanesi bir kenarı olduğu gibi çürümüş ve artık bitmiş çerçeveleri toplayarak eve gelirdim ve onları hep onarırdım. Sonra bir müddet o çerçeveler azaldı, azaldı, azaldı ve işte beni çağırmaz oldular. Çünkü onlar da pek e, bulamaz oldu. Belli bir birkaç sene sonra. Şimdi ben bu sefer dört köşe tahta olan her bir şeylere bakınmaya başladım. İşte bunlarda bir etejer kapağıydı, dolap, bir pencere, kırık bir pencere sökülmüş konmuş ya da bir dolap kapağı, dolap çürümüş işte falan. Ben hep o dolaplara bu sefer heyecanlanmaya başladım. Çünkü o etejerlerin kapakları sağlamdı. Sağlamsa o dolabı alıp parçalıyordum ve o kapakların içini boşaltıp içine resim koyuyordum. Üzerinde anahtar oluyordu, menteşe oluyordu falan. Benim için fark etmiyordu. Özgün kendi başına bir dört köşe tahtaydı. Önemli olan oydu. Kimi meşe, kimi gürgen, kimi çam fark etmez. Hala var evimde, hatta bir, mesela duvarımda bir tane var. Şimdi bir desen koyarım, hep koydum. Şimdi ve böyle devam etti. Dört köşe olan her bir şey benim için çerçeveydi. Sonra o çerçevesiz şeyler de yapmaya başladım. Eski tahtaların üzerine. Çünkü iyi tahtalardı onlar, yaşanmış. Güzel, böyle tutula tutula kulp kısmı yıpranmış bir kapaktı mesela. Onun atılmasına, yakılmasına kıyamazdım. Bunun duvara asılması lazım derdim. İçine bir ona uygun bir şey yapıp asardım. Sonra baktım ki bunlar ikona aslında. Yani eskilerin ikonaları. Yani çağdaş ikonalar yapmaya başlamışım ben. Çünkü paslı tenekeler çakıyorum. Ne bileyim. Çünkü paslı teneke bile dokusu, rengi, şekli, onun doğallığı benim işte resimlerime ve anlayışlarıma çok benziyor.
Hele tahta mesela, tahta geri dönüşümlü olan bir şey olduğu için yakılası bir şey değil yani. Mecburen yakıyoruz biz ahşabı, tahtayı. Tahta daima yaşayan bir şey. Çürüyene kadar kullanılan samimi sıcak bir malzeme ahşap. Hani bir e, demir, plastik falan yapay bir malzeme değil. Onun için ahşabı da severim. Ahşap çerçeveleri, o yüzden çerçeveler olan düşkünlüğüm, eski çerçevelere düşkünlüğüm hep böyle karışık. Bütün bunlar hep aynı kafadan, aynı pencereden bakmış <laughs> zihniyettir bunlar. Onun için e, hep birbirini tamamlayan anlayışlardır. Resimlerim de bu samimiyet içerisinde yapıldığı için içime siner aslında.